Herkese iyi günler. on iki Mart iki bin yirmi dört. Yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Salı günümüz biraz kırmızı başladık. Dominansta yarım puanlık bir düşüş var. yetmiş iki K'lardayız maalesef. Bu yatay gidişte beklentimiz doğrultusunda Ethereum yeteri kadar diş mi gösteremiyor desek, yatayda beklentimiz Bitcoin gitti, altlar biraz yeşersin, rahatlasın davasıydı. Kaç yükselişte de hep aynı şeyi söyledik ama maalesef e, Bitcoin şöyle yataydayken düzgün bir altlarda yeşillik göremiyoruz nedense. Maalesef altlar kıpkırmızılar. Yani hoş olmayan bir başlangıç oldu. Dün zaten bir tedirginliğimi size bahsetmiştim. E, balinalarda bir kırk beş bin, kırk bin, elli bin Bitcoin çıkışı oldu. E, bundan kaynaklı olarak ben elimdeki malların yüzde ellisini nakde geçirdim. Bütün e, içeride olduğum işlemlerden yüzde ellisini dışarı çıkardım. E, onlarla hareket ettik şimdiye kadar. Ben onlarla hareket ettim bunca zamandır. Şimdiye kadar hiç pişman olmadım. Yanıldıysam da zaten yukarı giderse tekrardan üstüne koyarım. Alttan yine alınmış olan malım var. Sadece ortalaması yükselir. Hiçbir sıkıntı değil benim için. Evet. Saatlikteki görüntümüz, bir kanal çizmiştik. Kanalın içerisinde ilerliyoruz demiştik. Hatta dört saatlikte daha da güzel gözüküyor demiştik. Çünkü bir saatlikten aşağı sarkmıştı. Eğer ki gördüğünüz gibi yani bu vurup yükselip buraya çarpıyor. Aşağıya gelip buraya tık tık vurup giremiyorsa ve tekrar vurduğunda işte retest mi test ediyorsa demek ki şurada çizdiğimiz e, trendimizde bir doğruluk payı var. E, üst bantta bir, iki, üç temas yapmış. E, ben buna kanal derim. Bazı arkadaşlar kırıldı niye çıkmadınız falan gibisinden e, yorumlarda yaptı ama e, bazen e, bir yıl boyunca yükseldiğimiz bir line'ımız vardı biliyorsunuz. O line'da da e, iki ay yukarıda kaldık, iki ay aşağıda kaldık ama sonuçta onun içerisine girdi değil mi? Girdi ve orada ona o kanalın içerisinde hareket ettik. Şimdilik bu kanalın içerisindeki hareketimi ben takip ediyorum. E, yükseliş olursa yine bunun üstünde olacağına inanıyorum veya burada yataya bağlayıp biraz yatayda devam edebiliriz. <clears throat> E, o zaman işte e, süre geçtiğinde bunun e, ihlal edildiğini kabul edip başka bir yola başvururum. Bu arada oluşan görüntü, yani böyle biraz daha giderse üstteki kılçıklar, iğneler biraz daha uzarsa e, Bart'a döneceğiz izlenimi de var içimde. Yani şöyle aşağıya doğru gelir ki buradaki ilk desteğimiz bende altmış yedi bin beş yüzlerde gözüküyor. Buraları bir kolaçan edebiliriz. E, geçmişte de bu Bart formasyonunu birçok defa yaptığını biliyoruz. Ee, üste bir şekilde gidemiyorsa, hacimde bir azalma varsa bu başımıza genelde geliyor. Umarım bugün açılışla birlikte, Amerikan açılışıyla birlikte burası yine toparlanır. Genelde Asya piyasalarında bir sabahleyin hareket olurdu ama öyle çok bir hareket de olmadı. Ee, halihazırda Bookmap eksi üç bin iki yüzde, yani satışı orada da görebiliyoruz. Fakat yani şöyle bakıyorum, gece satış arkadan nötr, alışlar daha bir kuvvetli gözüküyor ama tekrardan bir satış saat üçte bakalım nasıl kapatacağız. Evet, Ethereum bahsettiğimiz, e, direncin üstünde, dört binin üstünde akümüle oluyor. Umarım dört bin üç yüz altıya doğru bir harekete başlar ki altlar biraz yeşersin vesaire. Onun dışında totallere bakmak istiyoruz. Totallerde bir ekstrem bir değişiklik var mı? Total üç. Evet, dünkü akşam kapanışımızdan sonra evet birazcık can kaybı yaşamış. Bu da işte gördüğünüz kırmızılıklara gerekçe olarak sunabiliriz. Total ikide bu biraz daha sanki derine vurmuş ama toparlamaya çalışıyor bu saat diliminde. Totalde durum nasıl? Bitcoin iyidir. Bitcoin her zaman bu tarz şeylerde daha bir pozitif kalıyor. Yani altlardan, çi-, ikili paritelerden büyük bir ihtimal Bitcoin'e çok geçişler ve sonra dönüşler oluyor. Yani iyiyiz. yetmiş iki K'dayız ya. Yani, e, kötü bir durumda değiliz. Buralarda akümüle olması, malın el değiştirmesi kesinlikle sağlıklı. Önümüzdeki süreci daha iyi görmemizi sağlayacak. Ama dediğim gibi balinalardaki çıkıştan dolayı ben tedirginliğimden kaynaklı, e, kendime bir tedbir aldım. Spot'ta durumumuz nasıl? on iki saatlik spotta R S I yatayda. Yükselişin ardından çok ufak bir yüzdelik dilimde gördüğünüz gibi, e, hareket ediyor. Gece on ikiden, şey üçten beri neredeyse bakın hiç kımıldamamış. Yani şurada kaç dolar içerisine gitmiş ki? yetmiş iki bin seksen dörtten şu anda altı yüz elli sekizde, totalde indiği yerde yetmiş bir üç yüz elliye kadar inmiş. Momentum o da yataya bağladı kendine. Balinalarda çok bir değişiklik yok. Akşam verdiğim rakamda, yani tedirgin edici rakamda kırkın altına düştü. Binde kırklık bir satış, kırkın üstünde bir satış gördük totalde. Sonrasında gerisini geri almışlardı. kırk nokta yirmilerde seyrediyorduk ki dün itibariyle o çok hacimli gidip gellerin esnasında rakamımız kırkın altına düştü. Binde yirmilik sattılar. Bu büyük bir rakam. O yüzden ben kendimce emniyetimi aldım. Ee, sizler de bir şekilde, e, ya karınız varsa kademeli çıkışlarınızı yapın. Yukarı doğru gittikçe aşağılara kademeli alışlar yazın. Kaldıraçlıysanız, E, lütfen dikkat edin, stop loss kullanın. E, belli oranlarda çıkışınızı garantileyin. Çünkü önümüz bir bataklık. Yani bataklık ya da artık ne diyeyim güzel bir parkur. Yükseleceğiz. A T H seviyesinin üstündeyiz. Fakat ileriye doğru dönük bölgede hiçbir bilgimiz yok. Etrafta bütün insanlar işte yüz bin, yüz yirmi bin yok işte şu anda haftalıkta görünen, e, çanak formasyonu çalışacak. Çanağın hedefine gideceğiz. İyi zamanlı da ama insanlar şurada iki tepe var. İki tepenin formasyonu tersten fincan kulp işte on beş bin lira geleceğiz dediklerinde de yok oralara kadar düşemeyiz edemeyiz diyorlardı. E, şimdi ama çanak hop çanağa gideceğiz. FOMO'ya kapılmayın, tedbirli olun. Karınızı bir yerde almayı ihmal etmeyin. Kar cepte güzel. Ee, enteresan şeyler görüyorum. Ben de hiçbir zaman görmeyeceksiniz. Ben ne, e, çalıştığım yerleri söyleyeceğim, ne link vereceğim size, ne işte <laughs> elimdeki portfolyoyu paylaşacağım, ne işte size sepet yapacağım. Hiç öyle bir işim olmayacak. Çünkü ben, e, sizler gibi kendi içerisinde elimdeki parayı değerlendirmeye çalışan bir insanım. Buradan herhangi bir beklentim yok. Net söylüyorum. Buradan gelecek herhangi bir beklentim yok. Sadece paylaşıyorum. İnsanlar farklı fikirler alsınlar. Değişik fikirdeki insanları da takip ediyorum. Yani yayında ya işte size sepet yapıyorlar bilmem ne yapıyorlar deyip de kendisinin sepet yaptığı <laughs> enteresan yayıncılar var ve insanların üç yüz beş yüz bin takipçisi var. Ne olur Ee, fikir edinin, kararlarınızı kendiniz verin, FOMO'ya kapılmayın. İşte şu gidecek bu gidecek deyip de işte üç beş haftalık coinler pumplanmış, e, yükseltilmiş coinlerin içerisine girip de elinizde patlattırmayın. Kendinize dikkat edin. Gününüz güzel. Her şey yeşilin olduğu, karlarınızın bol olduğu bir gün diliyorum. Sağlıcakla kalın. Akşam Amerikan kapanışından sonra görüşmek üzere.